Almanya'dan Beşiktaş'ın kampından herkese mutlu günler değerli izleyenler. Özel röportajlarla Beşiktaş Televizyonu'nda karşınızda olacağız. İlk konuğumuz Olcay Şahan. Olcay, çok teşekkür ediyoruz yayına katıldığın için, ricamızı kırmadığın için. Şimdi kampla ilgili sorular soracağım ama çok da konuşacağız ama ilk olarak bir tatili soralım.
Ben teşekkür ederim.
Tatil nasıl geçti? Nasıldı? Dinlendin mi? Geçtiğimiz sezonda çok fazla yoruldunuz.
Öncelikle size hoş geldiniz. Siz de yenisiniz.
Hoş bulduk.
Tatilimiz çok iyi geçti. Yani benim tatilim, balayım çok iyi geçti. İyi dinlendiğimi düşünüyorum. Şimdi dinlenme zamanı geçti. Şimdi de çalışma zamanına geldik. Güzel bir kamp geçiriyoruz. Geçen sezonda buradaydık, Marienfeld'de. Ve burada çok mutlu olduk. Yani çok keyif aldık. Ve bu sezonda yine aynı keyifle devam ediyoruz.
Kampa geldik o zaman. Şöyle başlayalım. Kampta 3 gün geride kaldı. Sen ilk gün katıldın kampa. Almanya'da takıma katıldın. Nasıl şu anda 3 günlük süreç nasıl? Şenol Güneş nasıl? Kamp ortamını sana soralım.
Kamp ortamı çok güzel. Zaten bizim takım yıllarca birlikte oynayan bir takım. Fazla yeni oyuncularımız yok. Bu yüzden zaten biz bir aile gibiyiz zaten oyuncu iç içe. Şenol Hoca takıma yeni geldi. Çok iyi adapte olduğunu düşünüyorum. Sonuçta oyuncular nasıl takıma adapte oluyorsa hocalar da futbolcuya adapte olması gerekiyor. Ve bu süreci çok çabuk atlatmış. Tabii ki Şenol Hoca da yılların tecrübesi var ve Türkiye'nin tarihine geçmiş hocalarından biri. İdmanlar çok yoğun geçiyor. Beklenmedik bir yoğunda geçiyor. Ama bazı şeyleri elde etmek istiyorsan, başarıları elde etmek istiyorsan böyle çalışman lazım, sert olması lazım idmanlar ve hocamız da doğru yolda.
Hocamız doğru yolda. Şenol Güneş'le ilgili sorulara geleceğim ama otel yapılan kamp yapılan otelle ilgili bir soru sormak istiyorum. Burası birçok ünlü takımı ağırladı, milli takımları ağırladı. Türkiye milli takımını da ağırladı aynı zamanda. Beşiktaş da burada uzun süredir kamp yapıyor. Oteldeki ortam nasıl? Yani futbol için, futbol kampları için uygun bir yer mi? Biz uygun olduğunu görüyoruz. Siz futbolcu olarak nasıl bakarsınız?
Tabii ki sonuçta yani bir kamp geçirirsen, ikide bir de idmana otobüse gidersen ya da nasıl diyeyim otelde olur da başka yabancılar olursa rahat hissetmezsin kendini. Burası geniş alanda, zeminimiz sahamız yan tarafta, restorantımız yanımızda ve burası böyle sanki şato altında gibi bir yerdeyiz. O yüzden de çok keyif alıyoruz ve herkes istediği zaman dışarı çıkabiliyor, yürüyüş yapabiliyor. Yani çok rahat. Oyun salonumuz var, oyun oynuyoruz, pişti oynuyoruz. Zaten daha yeni piştiden geliyorum, kaybettim maalesef.
Kaybettim mi? Geçmiş olsun diyelim o zaman.
Sağ olun.
Geçtiğimiz sezona dönelim. 48 maç, 9 gol, 11 asistlik bir performans. Çok güzel bir performans. Çok da yorucu bir sezon geçti geçtiğimiz sezon. Geçtiğimiz sezon nasıl geçti senin açından? Bu sezon ne bekleyebiliriz senden?
48 maçta 9 gol attım. Skor olarak bir kanat oyuncusu olarak iyi bir skor olduğunu düşünüyorum. Bu sezon inşallah onun üstüne katarak oynayacağım ve daha fazla gol atmaya çalışacağım. Daha fazla asist yapmaya çalışacağım. Hayırlısıyla inşallah geçtiğimiz sezonun üstüne katarak devam edeceğim.
Şöyle bir soruyla devam edelim istersen. Geçtiğimiz sezon Avrupa'da çok büyük başarılar vardı. Beşiktaş Avrupa'ya Beşiktaş adını duyurdu. Beşiktaş kulübünün büyüklüğünü, camiasının büyüklüğünü duyurdu. Bu sezon hedefler nedir Avrupa için? Türkiye'ye geleceğim. Türkiye'de şampiyonluktur zaten.
Bu sene şampiyonluktan bahsetmiyorum. Geçen sene çok bahsettim. O yüzden de bu sene susuyoruz ve hedefimize gidiyoruz. En önemlisi o. Biz şu an buradaki kampımızı güzel geçirmek istiyoruz. Buradan sonra ilk lig maçımıza iyi hazırlanmak istiyoruz. Ondan sonra merdivene adım adım çıkmak istiyoruz. Hepimizin hedefi belli. Herkes de biliyor bunu. Bunu söylemek, havalara atmamıza gerek yok. Sonuçta herkesin hedefi belli. Önemlisi olan herkes aynı vapura binip aynı yola devam etmesi. En önemlisi bu ve ondan önemlisi de herkesin sağlıklı olması ve kendine iyi bakması ve Allah korusun sakatlıktan, beladan korusun bize.
Sakatlıktan, beladan korusun, Allah korusun diyelim. İnşallah sakatsız, belasız bir sezon olur tüm takım için diyelim. Ligde zorlu bir sezon olacak bu sene. Lige rakipleri de konuşacak olursak transfer hikayeleri, ilginç şeyler. Ancak Beşiktaş'ın oturmuş bir kadrosu var. En büyük avantajımız bu olacak herhalde bu sene.
Tabii ki sonuçta izliyoruz. Başka takımların transferleri yüzünden bizim takıma transfer gerekir, oyuncular nerede falan diye yazılar çıkıyor. Bizim takım oturmuş yıllarca beraber. Bizim takım sadece şampiyonluk kaybettiğinin tek nedeni tecrübe. Onu da işte son senelerde alıyoruz. Bunu aldığımız sürece de bir iki takviyeyle zaten hedefimize ulaşacağız. Sonuçta yani istediğin kadar yıldız oyuncu getir. Başka takımlar getiriyor. Onların başarılı olacağını kim biliyor? Türkiye'ye adapte olacağını kim biliyor? Gördük bizim takıma hiç yıldız gelmedi ama hepsi yıldız oldu. Tolgay Aslan, ben, Kerim Frei, Cenk Tosun, Veli Kavlak. Yani bunlar oyuncular yani yıldız oyuncu olarak gelmedi buraya.
Evet.
Ama hepsi şu an Türkiye'de bir numara oyunculardan biri. Gökhan Töre. Bütün Avrupa onu istiyor. Yıldız olarak mı geldi buraya? Çok ucuz bir miktara geldi. O yüzden yani yıldız oyuncu isteyip de yıldız olunmuyor. Hocamız da bir gün zaten basın toplantısında da aynısını söylemiş.
Evet.
Çok güzel söylemiş. Oradan aklımda kaldı. Sonuçta bir takım olmak lazım. Ve bizim de bir iki takviyeyle zaten bizim takım hazır.
Ve Türkiye'de gördük ki son 4 haftaya kadar herkes Beşiktaş konuşuyordu. Bu anlamına gelmez ki şimdi takımı gönderip yeni bir takım getireceksin. Sonuçta yani Avrupa'da da başarılı olduk.
Sahada yıldızlar oynamıyor. Sahada takım oynuyor. Takım daha önemli diyorsun yani. Özetle.
Tabii ki yani. O yüzden de hiçbir şüphem yok. Bizim hocamızla da ilgili de şunu da söyleyebilirim. İlk geldiği günden itibaren sadece disipline ön planda görüyor ve bu da bana Almanya'yı hissettiriyor şu an. Yani şu an antrenmanda yani bir dakika geç kalmayayım aman diye bir hisler var. Antrenmanda zevk var ama ciddiyetlik var. Bu hepsi Almanya disiplininden geliyor. Ve bunu Türkiye'de ilk defa görüyorum böyle bir şey.
Senelerdir Türkiye'desin. Şenol Güneş tarzı.
3 senedir buradayım. Evet, Şenol Hoca da daha çok bu disiplini daha çok önem verdiğini görüyorum. Tabii ki geçmişte hocalarım kötü mü? Allah korusun, çok iyi hocalarım vardı. Biliç hocam, Samet hocam, babam sayılan hocam denilen hoca, çok iyi hocalarımız. Ama herkesin kendi bir yöntemi vardı. Şenol Hoca'nın yöntemi daha çok disipline bakan bir yöntem. Bu yüzden de bu da biraz daha çok Almanya'yı andırıyor ve hoşuma gidiyor.
Şenol Hoca ile bu sezon oyun mantalitesi anlamında bir soru sormak istiyorum. Şenol Hoca'nın takımları her zaman hücum anlamında çok iyi olmuştur. Sen de hücum futbolcusun. Bu tarz sana da çok yatkın. Şenol Hoca'nın felsefesini nasıl buluyorsun?
Şenol Hoca, evet Bursaspor'da hep hücum oynadılar. Ligde en çok gol atan takımlarından biri. Ama şunu da söyleyebilirim. Biz de Türkiye'nin en iyi hücum oynayan takımlarından biriyiz. Hatta en iyisiyiz. Ve Şenol Hoca'nın buraya gelmesiyle birlikte bunun daha da iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü o zaten o futbol oynuyor. Beşiktaş da zaten o futbolu oynuyor. Ve bizim de zaten sahada yani genç bir takımımız var. Zaten her maçta görüldüğü gibi hep en çok koşan takım biz oluyoruz. Ve bunun da işte disiplinle birlikte birleştirirsen inanıyorum ki geçen sezondan daha fazla gol atacağımıza ve aynı anda da geçen sezondan daha az gol yiyeceğimizi düşünüyorum.
Sakatlık konusuna geleceğim. Sen kendine bu konuda çok iyi bakan bir insansın. Nedir? Bunun bir formülü var mı?
Annem sağ olsun, babam sağ olsun bana iyi bakıyorlar. Ailemle yaşıyorum. Tabii ki bundan sonra biraz ayrılacağız. Onlar taşınacak. Ben eşimle devam yaşayacağım. Onlara da buradan selamlar. Sizi çok seviyorum. Şu an İstanbul'dalar. İlk defa eşim de İstanbul'da şu an. Bana çok iyi baktılar. Hep küçüklükten beri hep bal pekmez ve hala da pekmez, bal devam ediyorum sabahları. Ve bu da bana yetiyor diye düşünüyorum.
Reçeteyi bağlı pekmez olarak veriyorsun o zaman.
Evet, aynen öyle diyebiliriz.
Peki yeni sezonda evlendin. Bu arada tebrik de ederim.
Teşekkür ederim.
Bu ne katacak senin oyununa, yaşamına?
İnşallah çok, çok şey katacak. Eşim de zaten diyor bu sezon senin sezonun olması lazım. Çünkü son sene belki biraz aklımız düğüne de gittiği için belki sadece 8 gol attın dedi. İnşallah bu sezon daha fazla gol atarım ve onu mutlu edebilirim.
Son sorum, yeni sezon formaları.
Yeni sezon formaları çok güzel. Bak üstümde sanki varmış gibi. Bizim klasik formalarımız zaten. Ve inşallah hayırlı olur bütün Beşiktaş camiasına, bize de. İnşallah gollü, gollü sezon olur.
Çok teşekkür ediyorum Olcay.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Değerli izleyenler, kampta ilk röportajı Olcay Şahan'la gerçekleştirdik. Beşiktaş Televizyonu ekranlarına ayrılmayın. Özel röportajlarla devam edeceğiz. Hoşça kalın.